Hamilelikte şeker yüklemesi en çok üzerinde konuşulan, en çok tartışılan durumlardan bir tanesi. Maalesef bazı otörler şeker yüklemesine karşı oldukları ve bu konuda bazı demeçler yaptıkları için kadınlar şeker yüklemesi yaptırmaktan korkuyorlar. Şimdi şeker yüklemesi niçin çok önemli? Çünkü bir kadında metabolik bir problem varsa, yani yemek yedikten sonra şekeri aşırı yükseliyor ve buna bağlı olarak vücutta şekerle ilgili bir dengesizlikler oluşuyorsa, bu bebeğin iri olmasına, anne karnında beslenme ile ilgili problemler yaşamasına, bebeğin suyunun fazla olmasına ve buna bağlı olarak doğum sırasında bebeğin zarar görmesine ya da hamilelik sırasında bazen şeker çok yükseldiğinde bebeğin kaybedilmesine ya da ilk 3 ay içerisinde bebekte bazı sakatlıkların oluşmasına neden olabiliyor. Açlık kan şekeri bazen normal çıkabiliyor ama bir şeyler yiyip içtikten sonra kan şekeri çok dengesizleşebiliyor. Bunu saptamanın en güzel yolu tokluk kan şekerine bakmak ya da şeker yüklemesi yapmaktır. Böylece metabolizmanın düzgün çalışıp çalışmadığını anlayabiliriz. Peki şeker yüklediğimiz zaman, yani bir şekerli bir su içirdiğimiz zaman acaba gerçekten bebeğe zarar veriyor muyuz? Kesinlikle vermiyoruz. Eğer öyle olsaydı biz gebelikte tatlı yemeği, dondurma yemeği kesinlikle yasaklardık. Bebeğe zarar gelir derdik. Böyle bir şey yok. Arada bir ufak tefek kaçamaklardan hiçbir zarar gelmez. Bu yüzden şeker yüklemesinden de hiçbir zarar gelmez. Ama şeker yüklemesinin bize sağladığı şeyler çok daha önemli.